Merhabalar yükselen yaylar, kanalıma hoş geldiniz. on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihli ay tutulmasının sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. En çok etkilenen burçlardan bir tanesiniz. Keza sizin dördüncü evinizde gerçekleşen bir tutulmadan bahsediyoruz. yirmi beş derece balık burcunda gerçekleşeceği için özellikle kişisel gezegenlerinizde balık etkisi, son derecelerinde balık etkisi olan gezegenler varsa birazdan sayacağım maddelerin çokça hayatınızda olduğunu hissedebilirsiniz. Şimdi dördüncü evde gerçekleşen tutulmalar ev ve yaşam alanı ile alakalı bir gündem sonlanmasını getirebilir. E, taşınma, yer değişiklikleri, ev alma, satma ve e, taşınmaz bir mal edinimi ile ilgili bir hikaye söz konusu olabilir. Bununla alakalı bir e, sürecin tetiklenmesi gibi bir hikayeniz olabilir. Keza e, gene dördüncü evde gerçekleşen tutulmalar beraber yaşadığımız insanlarla ilgili farklılıklar veya beraber yaşadığımız insanların hayatındaki olan gündemlerin hayatımızda son bulması gibi bir durum söz konusu olabilir. Dördüncü ev aynı zamanda köklerimizdir, ailemizdir. Annem babamızdan gelen e, babayla ilgili bir gündemin sonlanması, aile köklerinden gelen bir gündemin sonlanması gibi bir hikaye söz konusu olacağı gibi özellikle zaten önümüzdeki, yani önden sekiz ay, sondan sekiz ay olmak üzere bu sekiz on altı aylık skalada sizin zaten dört on aksı tetiklendiği için hem ev hayatınızı hem de iş hayatınızı ilgilendiren hem majör değişiklikler ve önemli olayların olduğu bir e, bir buçuk yıldan bahsediyoruz. Belki de bu saydığımı çok saydıklarımı çoktan yaşamış olabilirsiniz veya yaşayacak olabilirsiniz. Keza önümüzdeki sekiz aydan sonra da artık o tutulmaların e, majör etkilerini yavaş yavaş hayatından, hayatınızdan uzaklaştığını hissedebilirsiniz. Evet yükselen yaylar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ederim. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi ben eksik etmezseniz beni mutlu edersiniz. E, bu tutulmanın hepimize en iyi şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.